Evet, Mario filmi sonunda çıktı arkadaşlar. Her ne kadar dünya genelinde gösterim bir hafta geriye alınsa da Türkiye'de bir hafta geriye alınmadı. Biz bir hafta geç izledik filmi ama olsun, eninde sonunda çıktı ve izledik. Ben direkt böyle gidip ilk günden izledim filmi. Bugün sizlerle beraber birazcık Mario konuşacağız. Hem sizlere biraz fikir olsun, hem filmi konuşalım, hem de hani böyle gitsem mi gitmesem mi, izlesem mi izlemesem mi gibi böyle düşünceleri olan arkadaşlara ufak bir fikir olsun. Mario filmi çıktı, evet, çok garip ya. Yani bütün filmi izlerken bir kere şöyle oluyorsunuz ya, Mario filmi. Hani çok ilginç, hani bildiğiniz Mario'nun bir filmi var. Beyaz perdede Mario izliyorsunuz. Bu her şeyden önce çok ilginç bir şey. Bunun şokunu atlatmanız birazcık sürüyor. Hatta sürmüyor. Bütün film boyunca sürekli böyle Mario'yu beyaz perdede izlemek bir garip geliyor. Ama çıktı. Super Mario Brothers, Super Mario Kardeşler olarak ülkemizde vizyonda şu anda ve izledik. Kısacası ben bu filmi çok beğendim arkadaşlar. Evet, ben Mario filmini gayet beğendim. Hani beklentilerimin aksine oldukça iyi bir filmdi. Yani iyi bir filmdi demek ne kadar doğru bilmiyorum. Çok harika bir film değildi. Ancak keyifli ve yapması gerektiği şeyi çok iyi yapan bir filmdi. Ben bu videoda birkaç kez Sonic filmine sallayacağım ama işte bu. Yani Mario yıllardır zaten Sonic'in yapamadığı şeyleri yapıyor ya. İşte hem 3D oyun kalitesinde olsun, hem platforming oyunlarını bir üst seviyeye taşırken Sonic hep arkasında kalıyor oyun sektöründe falan. Film sektöründe de yine Mario Sonic'in yapamadığını yapmış ve şahane bir film çıkarmış. İşte bu kadar ya. Bunu yapacaksınız. Yani bu tarz bir oyunun filmini animasyon yapabilirsin. Bunun daha ötesi yok. Ya gidip Sonic'i live action yapmak ne? Eğer Sonic filmi de animasyon olsaydı bu şekilde emin olun çok çok daha iyi bir film olacak. Tabii o temayla biraz zor olurdu ama en azından şu anki halinden daha iyi olurdu ve Mario gerçekten bu işi başarmış. Güzel bir animasyon filmi olarak karşınıza çıkıyor. Illumination animasyon işinin hakkını vermiş arkadaşlar. Çok temiz, başı, ortası ve sonu olan oldukça tatlı bir film çıkarmış. Dediğim gibi mükemmel bir film değil. Hayatınızda izleyeceğiniz en iyi animasyonlardan biri de asla değil. Hani böyle Pixar animasyonlarının yanına falan koymazsınız. En azından hikaye vesaire konusunda. Çünkü animasyon kalitesi iyi ancak içerik o kadar zengin değil. Sonuçta bir oyun filmi ve hani Mario filmi. Mario'nun hikayesi yok <laughs> arkadaşlar. Yani öyle düşünün. Tek hikayesi bir tane tesisatçının prensesi kurtarması. Hani böyle bir hikayeyi nasıl film yapabilirsiniz? Yapmışlar işte, olabildiğince basit de olsa çok keyifli bir film olmuş ve oyunları seven arkadaşlar bu filme bayılacaktır. Ben ufak ufak spoilersız anlatıyorum filmi. Çok fazla fan servisi var ya, şöyle söyleyeyim, filmin daha ilk açılış sahnesinden bu fan servisleri yiyorsunuz ama bakın açılış sahnesi derken böyle filmin başlangıç sahnesi falan değil. Direkt böyle yayıncıların ismi falan gözükür ya. Direkt Illumination falan geçer. Direkt daha o andan itibaren fan servisleri böyle tak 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 yüzünüze vurmaya başlıyor ve siz de tabii oyunları oynayan biri olarak şöyle oluyorsunuz. Hey, falan. Hem oyunları oynayıp sevenler için hem de oyunları oynamasa da isim olarak bilip hani böyle animasyon diye izleyeyim kafasına gidenler için çok güzel bir film olmuş. Yani illaki tabii oyunu falan bilmenize gerek yok. Bu hani tüm genel kitleye hitap eden bir film ve tabii ki çocuklar üzerine daha çok yorulmuş bir film ama çocuk da olsanız yetişkin de olsanız bu filmden çok keyif alacaksınız. Tabii ki de hikaye tarafında bazı çocuklaştığı kısımlar var. Çok ciddiye alamıyor kendi hikaye ama ben yine de oldukça eğlendim ve güldüm. Filmdeki bazı espriler gerçekten komikti, ilginç bir şekilde hiç beklemediğim anlarda güldüm. Bu çok olağan bir şey değil arkadaşlar. Ben en son Çizmeli Kedi izlemiştim. Orada da komik sahneler vardı ama böyle o kadar güldüğümü falan hatırlamıyorum. Bu filmde çok çok daha keyif aldım. Belki Mario'yu sevmemle ilgilidir. Ve bu şekilde filmi izledim ve çok beğendim. Eğer imkanınız varsa ve Mario'yu seviyorsanız bence gidip bir izleyin. Hani oyun sektörüyle falan ilgiliyseniz hani bu filmi de izlemiş olayım deyip gidebilirsiniz. Hani böyle kesinlikle izlenmeli diyeceğim bir şey değil tabii ki de, böyle oyun filmleri adına yeni bir çağ başlatmıyor sanırım. Aslında başlatıyor da olabilir. Çok fazla oyun uyarlaması tarafında zengin değiliz. Ancak işte ufak ufak böyle Last of Us'ta falan birazcık ortalığı kasıp kavuruyoruz. Ancak bir platforming oyunu uyarlaması olarak sanırım yeni bir çağ başlatmış olabilir bu film. Yani gidip izleyebilirsiniz. Bir şey kaybetmezsiniz. Kesinlikle izleyin de diyemiyorum. Malum sinemalar artık çok pahalı. Hani gidin kesin izleyin, kaçırmayın falan da diyemiyorum ama giderseniz pişman olmazsınız arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Gidin böyle arkadaşlarınız falan varsa onları toplayın. Beraber keyifli zaman geçirin. Tabii birazdan filmin detaylarına falan gireceğim. En çok merak ettiğiniz şey Chris Pratt'in sesi nasıl olmuş falan diye. İşin kötü yanı Türkiye'de galiba Türkçe altyazılı vizyona girmemiş arkadaşlar. Her ne kadar benim gittiğim sinemadaki afişte altyazılı seçenekli falan yazsa da altyazı seçeneği falan yoktu. Ve işin komik kısmı hiç etkilenmedim biliyor musunuz? Yani tamam hiç etkilenmedim demeyeyim. Tabii ki etkilendim ve çünkü bu filminde özellikle sese vurgu yapan bazı fan servisler var. İşte nedir? Mario it's a me der. Onu tabii Türkçe'de ben Mario'yum falan diye çevirmişler. Onu kaçırıyorsunuz ama tabii duyunca anlıyorsunuz. Öyle ufak tefek kayıplarınız var ancak dublaj çok başarılı olmuş. Ben şöyle düşünüyorum. Daha henüz altyazılı izlemedim ki altyazılı versiyonu da hani orijinal sesi de iyidir diye düşünüyorum. Dublajlı bile beğendiysem ki Mario'nun sesi benim çok tahmin edebildiğim bir ses olmadı. Seslendiren kişinin ismini hatırlamakla beraber kesinlikle Mario için en son düşüneceğim isimlerden biriydi. Hani adamı şeyden hatırlıyorum direkt olarak. Uncharted 2'de hırsız bir arkadaşımız vardı. Bize böyle ihanet eden bir abimiz vardı. Oradan direkt hatırlıyorum. Gerçi pek çok Nickelodeon işinde de yer alıyordu ama Mario için hiç düşünmezdim. Başta böyle bir açıldığında Yekta Kopan'ın seslendirdiğini zannettim. Böyle bir heyecanlandım. Yekta Kopan mükemmel olurdu Mario için ama olmamış. Olsun yine de ben sesleri falan çok beğendim. Herkesin sesi çok güzel olmuş. Toad'un bile böyle ve ve seslerini çok güzel yapmışlar. Bowser falan aynı şekilde çok iyiydi. O yüzden keyif aldım yani. Dublajı bile bu kadar iyiyse ki genelde animasyon tarafında dublaj oldukça iyi olur. Altyazılı versiyonu da iyi olur. Herkeste şöyle bir algı var arkadaşlar. Şimdi Mario gördüğünüzde hep böyle it's a me, it's a me falan demesini istiyorsunuz ama filmi izlerken o algı gidiyor. Tamam diyorsunuz, Mario başlı başına bir insan ve karakter. Hani sürekli it's a me, it's a me yapamaz diyorsunuz. O algıya kapıldıktan sonra size böyle tamam Mario'nun normal konuşması gerekiyor algısı beyninize oturuyor. Sonra keyifle izliyorsunuz. Hiç öyle filmi izlerken şey düşünmüyorsunuz. Ya bu Mario da İtalyan gibi konuşmuyor. Konuşmasın zaten. Ki ona da göndermeler var. Spoiler vermeyeyim. O şekilde konuşmaması iyi olmuş diyorsunuz hatta filmi izlerken. Güzel göndermelerle beraber çok keyifli olmuş. Hani şey yapmayın. Ya bunu Chris Pratt seslendirmiş olmamış. Gitmişler Hollywood'daki en popülerlere vermişler. Filmin özünü kaçırmışlar. Yok. Tam tersine. Filme bence güzel bir renk katmış. Farklı bir hava katmış. Ben film çıkmadan önce de şey diyordum. Ya batırmayın ya. Bu kadar güzel animasyonları batırmayın. Yanlış kararlar vermeyin. Hiç de yanlış kararlar olmamış. Elbet ki bu kadrodan çok daha iyi seçenekler olabilirdi ama böyle de gayet beğendim arkadaşlar. Filmdeki muhtemelen en çok merak ettiğiniz konular bunlardı. Gidilir mi? Gidilir. İzlenir mi? İzlenir. Keyifli mi? Keyifli. Beğendim mi? Beğendim. Harika mı? Asla değil. <laughs> Özellikle hani bir film olarak çok basit bir film ama gayet keyifli olduğunu söyleyebilirim. Hani casting Bu filmdeki ses olayları da oldukça beğendiğimi söylerim ve genel olarak spoilersız özetlersem film bu arkadaşlar. Gayet beğendim. Şimdi birazcık daha filmin detaylarına inersek filmin ana hikayesinden bahsedelim. Her şeyden önce filmde Mario ve Luigi'nin gerçekten tesisatçı olduğunu görüyoruz. Ben bunu görünce çok sevindim. Gerçekten dünyada kendine güzel bir animasyon tarzıyla kurulmuş bir dünyada, bildiğimiz bizim yaşadığımız dünyada bu iki kardeş tesisatçı ve gidip baya böyle musluk falan tamir ediyorlar ve izlerken keyif alıyorsunuz. Aa, evet bu herifler aslında tesisatçı dedim falan diyorsun. Sonra birden bizim bildiğimiz Mario evrenine geçiş yapıyoruz ve o kadar pürüzsüz bir şekilde geçiş yapıyorsunuz ki dünya ve Mario evreni arasındaki o bağı çok güzel kurmuşlar. Ne böyle çok zorlama ne böyle şey. Çünkü bir anda hani Mario'yu Mario evrenine atmak da çok saçma gerçekten düşündüğünüzde. Çünkü bir insanın konuşan kaplumbağaların olduğu bir evrende ne iş var? Buna çok güzel bir çözüm getirmişler. Öte yandan bir de şöyle bir durum var. Şimdi Mario oyunlarını biliyoruz. Mario oyunlarında konu nedir? Prenses kaçırılır, Mario onu kurtarır. Bütün konu bu. Bu filmde prenses kaçırılmıyor. İlk başta insanlar buna şey dedi. Ya kaçırılan prenses olması lazım. Prenses dediğin kaçırılır. Biz onu kurtarırız. Biz onun kahramanı oluruz falan diyorlardı insanlar. Bu filmde prenses kaçırılmıyor. Yani kaçırılıyor gibi oluyor da tam olarak hani ana konu değil. Bu filmde Luigi'yi kaybediyoruz. Amacımız Luigi'yi kurtarmak. Daha filmin o ilk 15. 20. dakikasında quest belirleniyor. Ona doğru gidiyoruz ve seyirci şey diyor. Aa prenses kaçırılmıyor. Luigi mi kaçırılıyor? E peki tamam falan diyorsunuz ve bir garipsiyorsunuz. İlk başta ben de bu kararı birazcık böyle bir ters bulsam da sonra aklıma şöyle bir şey çaktı. Yahu prenses kaçırılsa bu adam prensesi niye kurtarsın ki? Prensesi tanımıyor mu? Prenses için neden bu adam canını tehlikeye atsın ki? Tabii ki de kardeşi için canını tehlikeye atacak. Hani sırf prensesle böyle ilk başta karşılaşacak. O bu ne kadar güzel bir prensesmiş. Sonra kaçıracak. Aa onu kurtarmalıyım mı olacak? Hayır, onun yerine Luigi kaçırılıyor. Can kardeşi, onu kurtarması gerekiyor. O sırada da Peach ile tanışıp beraber kurtarıyorlar. Bu filmde hani Peach'in kaçırılmama olayı tamamen bu ve bence çok mantıklı. Daha ilk tanışmalarından Peach için kendi canını tehlikeye atacak bir Mario görmek birazcık mantıksız olabilirdi. O konuda hani hikayede gerçekten düşünüldüğünü fark ettim ve çok hoşuma gitti bu tarz detaylar. Onun dışında karakterlerin kişilikleri vesaire oldukça güzel yapılmış. Yine Bowser bizim bildiğimiz yüce kral. Biraz daha tabii komiklikler, şakalık eklenilmiş. Yine internet meme haline getirilmiş tabii ki de o Peach şarkısını söylerkenki hali falan. Onun dışında Mario ve Luigi yine bizim eğlenceli kardeşlerimiz. Donkey Kong'umuz var. Biraz daha böyle tipinin de değiştirilmesiyle beraber daha genç, atletik bir karaktere bürünülmüş. Toad falan çok eğlenceliydi. Toad ve Toad'lar daha doğrusu çok keyifliydi. Peach konusunda bir sürü yorumlar okudum internette. Peach bütün film boyunca böyle milletvekili adayı gibi geziniyor ortalıkta. Gerçekten hani böyle vergileri indireceğiz, halkımızı kurtaracağız falan modunda geziyor. Ve insanlar bunu birazcık garipsemiş de olarak. Çünkü şöyle bir durum var ki biz Peach'i tanımıyoruz. Peach oyunlarda yok. Aslında bu karakterlerin çoğunu biz tanımıyoruz. Oyunlarda bu karakterler konuşmuyor, etkileşime geçmiyor. Karakterlerin nasıl bir şey olduğunu tam olarak bilmiyoruz ama Peach'ten biz hep böyle Mario diye işte ağlayıp kaçırılmasını bekliyoruz. Peach bir anda böyle vergileri düşüreceğim, halkımı kurtaracağım, gidip diğer ülkelerle anlaşma yapıp ordu toplayacağım falan deyince insanlar şöyle olmuş. Tabii prensesim, tabii prensesim <laughs> falan olmuş. Böyle bir Peach'i yadırgamışlar. Bence Peach de oldukça iyi olmuş. Çünkü Mario evreninde yaşayan bir karakter için tabii ki bir prenses olarak da liderlik vasfına sahip olması iyi olmuş. Tabii bu internetteki Social Justice Warrior'cı tayfa birazcık coşmuş buna ama bence Peach için oldukça mantıklı bir senaryo olmuş bu. Yani tabii bazı sahnelerde spot ışığının Peach'e döndürülüp Mario'nun yerini alması birazcık üzücü. Ne yalan söyleyeyim, hani tam böyle Mario havalı bir hareket yapacak diyelim. Mario dayak yiyor, Peach onun yerine dövüyor. Biraz şey diyorsunuz ya Tamam da Peach sen de bir kenara çık, biz Mario'yu seviyoruz falan moduna girseniz de bence yine de her şeyin yerine oturduğunu söyleyebilirim. Filmin temposunu oldukça beğendim. Hızlı başlayıp hızlı gelişip hızlı sonlanıyor. Kesinlikle çok uzun bir film değil, 105 dakika olsa gerek. Kısa bir film ve temposunun yerinde olduğunu düşünüyorum. Çok daha uzun bir film olmasını gerektirecek hiçbir şey yok. Ve elindeki zamanı da olabildiğince iyi bir şekilde değerlendirmeye çalışmış film. Sürekli böyle oradan oraya oradan oraya. Hani şu oyundaki şu referans, şurada karting, işte şurada parkur falan derken oldukça keyifli sekanslarla ilerliyorsunuz ve göndermeleri çok beğendim. Pek çok oyuna gönderme var. İşte Mario 1, 3, oradan Mario 3D Land, işte Mario Kart zaten direkt en ana göndermelerden biri falan derken böyle bir sürü aklıma gelmeyen bir sürü gönderme var. Ve bunu çok güzel ses efektleri ve çekimlerle desteklemişler. Mesela atıyorum filmin açılış sahnesinde en çok hoşuma giden noktalardan biri. Bunu kafama direkt not aldım. Filmin ilk açılış sahnesinde Mario ve Luigi bir iş alıyorlar bir musluk tamiri için. Ve birden Mario ve Luigi koşmaya başlıyor. Kamera iki boyutlu versiyona geçiyor. Mario ve Luigi bildiğiniz iki boyutlu bir platform üzerinde ilerlemeye başlıyor. Bildiğiniz hani side scroller Mario oynar gibi ve bir ve ikinci player oynuyor böyle. Mario çok iyi zıplıyor. Luigi yavaş zıplıyor böyle ve şuradaki detayı çok beğendim. Genelde eğer arkadaşlarınızla ve ailenizle Mario oynadıysanız iki kişilik hep böyle player one çok iyi zıplar o parkurlar ve ikinci player hep böyle geride kalır. Çok güzel, çok ince bir detay. Belki ben kendim bu detayı uyduruyorum ama yani çok beğendiğim detaylardan biriydi. Onun dışında işte karting sekansı geldiğinde arabaları böyle çarklarla yapmaları falan olsun. Sürekli böyle bir power up peşinde olmaları olsun. Mantarı yedim büyüdüm. Bir ara böyle küçük mantarı yiyor. Abi yanlış mantarı yedin deyip küçülüyor. Veya ki böyle karting sekansında yine mavi kabuk gelince benden kaçamazsın deyip ağzına yiyor şeyi falan. Çok ilginç detaylar vardı. Yani sayamayacağım kadar çok fazla var. Müzikler de çok güzel olmuş. Orijinal bildiğimiz müzikleri almışlar. Laps diye böyle daha güzel bir orkestral versiyonla beraber vermişler ve sürekli böyle he falan oluyorsunuz böyle. O yüzden çok keyifli bir film olmuş. Mekanlar falan çok bildiğiniz oyunlarda tanıdığınız ve sevdiğiniz mekanları animasyon ortamında görüyorsunuz. İzlerken çok keyif aldım. Filmin sonunda gayet beğendim. Tek isteğim keşke filmin sonu Mario evreninde bitseydi. Dünyayı karışmasaydı ama hani belli ki bakın bunlar da dünyalı falan gibisine getirmeye çalışıyorlar. Peach tane dünyadan gelmiş falan derken bu arada aklıma şey geldi. Mario, Luigi ve Peach'in de bebekliğini görmemiz. Bildiğiniz üzere hani Mario, Luigi ve Peach'in bebek olduğu Yoshi'yi kontrol ettiğimiz oyunlar da var. Oralara da çok güzel göndermeler var yine aklıma. Aklıma geliyor sürekli böyle göndermeler var. Ve film çok keyifli bir şekilde sonlanıyor. <laughs> Hatta filmin sonunda bir Evangelion referansı bile var. Tabii Evangelion referansı değildir de. Hani Mario ve Luigi'nin Bowser'a böyle aynı anda tekme attığı bir sahne var ya. Direkt Evangelion kardeşim hani. <laughs> Ya çok keyif aldım dediğim gibi hani anlatırken bile gülüyorum. Bu kadar keyif alacağımı düşünmüyordum. Ha tabii keyif almam bu filmi iyi bir film mi yapıyor? Hayır. Oldukça basit. Ana hikaye kardeşimi kurtaracağım. Kardeşimi kurtarmaya giderken işte onunla tanıştım, bununla tanıştım, şununla kapıştım, eğitime girdim. Birazcık işte karakter ilişkilerim gelişti falan derken ama keyifli ve hani çok da kafanızı yormanıza gerek yok. Animasyon kalitesi ve çekimlerden biraz bahsedebiliriz burada. Animasyon kalitesi çok iyi. Her ne kadar benim gittiğim sinemadaki ışıklar birazcık kısık dahi olsa ben yine o renk paletini olsun, hani görüntü kalitesini olsun çok beğendim.
IMAX'te izlemek isterdim. Bakın bunu şakasız söylüyorum. En son ben IMAX'te Batman izlemiştim ve demiştim ki tamam Batman iyidir. Yani IMAX'te izlenir de başka öyle bir film gelmemişti. Bu filmi IMAX'te izlemek isterdim. Çok güzel olur. Çünkü renk paleti harika, ışıklandırmalar harika, animasyon kalitesi harika, mimikler, işte Bowser'ın saçı, tüy detayları falan her şey, en ince detaylar falan her şey çok güzel olmuş. İzlerken çok keyif alıyorsunuz. Film de iyi yönetilmiş aslına bakarsanız. Kameranın bazen çok güzel kullanıldığı noktalar var. Çoğunlukla böyle çok hani harika açılar yakalayayım diye uğraşılmamış olsa da bazı noktalarda diyorsunuz ki evet bu çekim güzel ya. Işıklandırma falan da güzel yerleştirilmiş. Tamam bu kare güzel. Ben bu sahneyi durdurarak izlerim diyorsunuz. Özellikle böyle bazı özel sahneler. Mesela atıyorum Mario'nun kedi olduğu bir sahne var. Tepeye zıplayıp aşağı doğru saldırdığında kamera böyle genişliyor. Hani sanki o saldırıyı gerçekten yapıyormuşsunuz gibi oluyor. Veya işte kartingle ilerlerken kamera çok güzel bir şekilde tekerleğin hemen tam arkasına yerleşiyor. Böyle ufak tefek detaylar var. Tabii ki de burada gelip sizinle sinematografi tartışacak değilim. Mario filmi bu. Çocuk filmi. Oldukça güzel. Peki kötü yanları yok mu? Ufaktan videoyu da çok uzatmayalım. Yani kötü yan olarak sayabileceğim çok fazla bir şey yok arkadaşlar. Vaat ettiği şeyleri veriyor bu film. Ben şunu şunu yapacağım deyip de yapmamazlık etmiyor. <laughs> Mesela Sonic filmi, Sonic filmi diye çıkıp böyle abidik gubidik fare filmi olarak, ben o filme fare filmi diyorum. Zaten Sonic'i ilk başta fare diye modellemişlerdi hatırlarsanız. Fare filmi değil. Harbiden Mario filmi izliyorsunuz. Bu Mario'dur diyorsunuz. Bu Mario evrenidir diyorsunuz. Öyle Sonic'teki gibi ne bu fareyi koymuşsunuz bir şeyler oluyor saçma sapan değil. Harbiden taş gibi Mario filmi. Kötü olarak sayabileceğiniz şey basit bir film. Eğer çok büyük bir Mario hayranı değilseniz muhtemelen aklınızda yer edecek bir film değil. Bazı sahneler biraz fazla duygusal ve çocuksu. İşte böyle sürekli Mario ve kardeşim birbirine bakıp kardeşlik çok iyi değil mi canım kardeşim <laughs> falan yapması bazen biraz komik kaçabiliyor ama onun dışında öyle çok böyle eksik gördüğüm bir nokta yok. Gayet keyifli bir film olmuş. Evreni de çok güzel kurmuşlar. Dünya ve Mario evreni arasında o dediğim gibi Mario ve Luigi'yi gerçekten bir tesisatçı olarak görmemiz çok güzel olmuş. Onun dışında olumsuz bir nokta ben sanırım bulamıyorum. Çünkü zaten ortalama film arkadaşlar. Hani mükemmel bir film değil. Hani çok kötü denecek bir yanı yok. Eğer Mario seviyorsanız, animasyon seviyorsanız daha da ötesinde mutlaka izleyin. Çünkü iyi bir animasyon filmi, keyifli bir animasyon filmi. Böyle büyük alt mesajlara veya büyük felsefi yorumlara kapalı bir film. Çok fazla böyle çocuklara falan işte Çizmeli Kedi'de bundan çok bahsetmiştik. Çizmeli Kedi'de neydi? İşte 9 canın olacağına bir canın olsun ama sevdiklerinle yaşa, iyi yaşa falan gibi bir ana fikir vardı. Bu filmde öyle bir şey yok. Bu filmde daha çok kardeşim canımdır. İşte bana ezik dediler ama demesinler. Sürekli beni aşağılıyorlarsa ben yanlış yoldayımdır diye bir şey yok. Denersen olur. Pes etmeyi hiç bırakmamalısın falan. Hani bak, okey. İşte böyle tatlı bir film olmuş arkadaşlar. Ben çok keyif aldım. Bu kadar. Zaten olması gerektiğinden de uzun konuştum. Mutlaka atladığım detaylar vardır. Şöyle bütün olarak baktığımda çok keyifliydi. Şeyden bahsedebiliriz. Post kredi sahnelerinden bahsedebiliriz. İki tane post kredi sahnesi var. İsterseniz izleyebilirsiniz. Ben direkt post kredi sahnelerini spoiler ediyorum. İlk post kredi sahnesi yine Bowser'ın şarkı söylemesiyle başlıyor. İlk başta onu görünce böyle bir dedim. Ya dur, biz seni kafese kapatmıştık. Ne o hayrola piyanonun başına <laughs> geçmişsin derken kafeste piyano çaldığını görüyoruz. O çok eğlenceliydi. Bir sonraki sahnede ise Yoshi'yi görüyoruz ve demek oluyor ki bir sonraki film gelecek. Oh gelsin, Mario 2 gelsin izleyelim. Daha fazla referans, daha fazla dünya. Ya Mario evreni çok geniş arkadaşlar. Kaç tane Mario oyunu var? Onlarca Mario oyunu var.
Hepsini böyle yapın. Üçleme yapın, triloji yapın, saga yapın, izleyelim böyle çatır çatır izleyelim. Çok keyifli. Artık hani Peach'i de tanıdığımıza göre klasik olarak artık Peach'i de kaçırabilirler ve Mario da klasik bir şekilde prenses peşinde <laughs> koşabilir. Tabii bu prenses portresini kaçırmak da zor abla çünkü böyle ateş atıyor, buz atıyor, döne döne böyle sallıyor falan. <laughs> Yani artık bakacağız ya, devam filmlerini kesinlikle bekliyorum. Umarım çok fazla bekletmezler. Evet, Mario filmi de bu şekildeydi arkadaşlar. Bu sene sanırım oyun uyarlamalarının peak olduğu hani böyle en yüksek noktalarından biri. Last of Us, Mario filmi. Bakalım önümüzdeki zamanlarda da çıkacak işlere bakacağız. Şimdi benden bu kadar. Hoşça kalın.